Merhaba örgüdaşlar. Bugün anlatacağımız e, uzun zamandır beklediğiniz bu çanta modeli. Bu çanta iki parçadan oluşuyor. Bir ön yüz, bir de arka yüz örülüyor. Daha sonra iç kısmından sık iğne ile komple birleştirip sonra ters çeviriyoruz. Ağız kısmına uzun sık iğneler yapıyoruz ve dantel angles dediğimiz sapını yaparak çantaya dikip birleştirmesini tamamlıyoruz. Bunu en çok kağıt iple ördük. Kağıt ipe çok yakışıyor. Ama polyester makrame ve pamuk e, ribonla, e, pamuk makramoyla ve polyester ribonla ören öğrencilerimiz de oldu. Onlarda da sonuçlar gerçekten çok güzel. Başka bir renk kağıt iple çalışmamız burada. Sizin bu çantada istediğiniz boy ne olacaksa boy ve en ölçü olarak şunu söyleyebilirim. Diyelim ki kırk beşe otuz bir çanta istiyorsunuz. kırk beşten otuzu çıkaracaksınız. on beş santim. on beş santimlik zincir çekeceksiniz. Biz burada kaç e, zincir çektik? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki zincir çekip yirmi bir sık iğne ile başladık. Şimdi bu modeli gösterirken pamuk ribonla öreceğim daha hızlı olabilsin diye. Ama kağıt ipi bu model için özellikle tavsiye edebilirim size. Şimdi zincirlerimizle başlıyoruz. Ben biraz zincir sayısını az tutacağım. Siz başlamak istiyorsanız yirmi beş zincire kadar çekip yirmi, yirmi beş, yirmi üç bu çantayı istediğiniz ebatta elde edebilirsiniz. Zincirleri çektikten sonra ne yapıyorsunuz? Birinci zinciri bırakıp ikinci zincire üç tane sık iğne doldurarak başlıyorsunuz. iki, üç. Ondan sonraki zincirlerin tek telini alarak sona kadar devam ediyorsunuz. Sadece tek telini alıyoruz.
En son ilmeğe geldiğimiz zaman burada en son noktaya, şurası düğüm zinciri olarak bunu kayla almayın en diptekini. En son noktaya geldiğimiz zaman yine aynen bir, iki ve üç. Aynı zincire üç sık iğne yaparak dönüyoruz. Şimdi karşılıklı gelebilmesi için zincirin birer tekini almıştık. Şimdi aynı sık iğnenin karşısındaki tek teli alarak karşılıklı sık iğnelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Sadece tek tel alıyoruz. Dikkat edin, burada on tane sabit sık iğneniz varsa burada da on tane sabit sık iğneniz olacak. Yoksa çantanın iki tarafı eşit olmuyor. O arada bu ipimizi de arada yürüterek onu da sağlamlaştırmış oluyoruz. En son sık iğne deliğine geldik. Kontrol ediyoruz. Her sık iğnenin karşılıklı olup olmadığını şu şekilde karşılıklı kontrol ediyoruz. Ve üç tane sık iğne ile başladığımız yere geldik. Burada bakın zincir var. O zinciri kayla almıyoruz. bir, iki, üç sık iğne deliklerini takip ediyorsunuz. Yani şu iki tane V'nin olduğu yere. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, en köşede başladığımız üç sık iğneli yerde birinci sık iğneye bir sık iğne yapıyoruz. Sonra bir, iki zincir çekiyoruz. Tekrar bir sık iğne yapıyoruz. Sonra arada, özür dilerim. Arada arttırdığımız üç taneden ikinciye tek batıyoruz. Sonra üçüncüye tekrar bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Burada ilk köşeyi oluşturduk. Bundan sonra bizi ilgilendiren tek nokta şuradaki iki zincir çektiğimiz yer. Onun dışında her gördüğümüz ilmeğe normal sık iğne batacağız. Şimdi karşı tarafa döndüm. Bu döne döne örülen bir model.
Sık iğneleri yine diğer köşedeki üç tanenin olduğu yere gelene kadar devam ettiriyorum. Evet, bu köşeye geldik. bir, iki, üç tane sık iğne var arkadaşlar. Atlamayın burayı. bir, iki, üç tane sık iğne. Bakın şöyle. Bu buradaki bunun karşısına denk gelen. bir, iki, üç. Şimdi burada birinciye bir sık iğne, iki zincir ve aynı noktaya tekrar bir sık iğne. Sonra buraya ikinci arttırdığımız noktaya bir sık iğne, üçüncüye tekrar bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne ve dönüyoruz diğer kenarı yapmaya. Burada kapama sık iğnesi yok, sıra bitirme yok. Döne döne örüyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz sık iğneleri yapmaya. Bakın her sık iğneye sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şimdi köşeye geldik. Köşeye geldiğimiz zaman burada iki zincirli noktamız vardı. Buraya giriyoruz. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Şimdi aşağıda bir tane e, sık iğne yapmıştık. Arttırmalardan sonra bakın buradaki sık iğne sayısı üçe çıktı. Köşelerin arasındaki sık iğne sayısı bir, iki, üçe çıktı. Buradaki sık iğneler bir, üç, beş, yedi ve dokuz diye artarak gidecek. Kendinizi kontrol etmek isterseniz bakın şu iki delik arasındaki sayılar bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir diye gidecek. Buradan da kontrolü sağlayabilirsiniz. Çünkü buranın düzgün olması bu çantanın düzgün olmasına sebep oluyor. O yüzden o konuda çok dikkatli olun. Şimdi ikinci köşeye geldim. Yine bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne ve hemen yanındaki sık iğneyi atlamadan devam ediyoruz. Burada aslında model çok basit. Sadece dikkat etmemiz gereken şey sık iğneleri atlamamak, e, ve doğru artışları doğru yerde yapmak. Yani köşelerde.
Bir de genelde öğrencilerimde yaşadığım en büyük sorun, e, iki parçalı işlerde, bu yuvarlak olabilir, dikdörtgen olabilir, ne olursa olsun, e, el değişiyor. Yani bir bakıyorsunuz öğrenci bu parçayı örmüş, ikinci parçayı getirmiş, hocam bunların ikisi birbiriyle aynı değil diyor. Çünkü el değişiyor arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Mesela şimdi buna başladınız değil mi? Burada üç sırayı ördünüz. Bunu hemen kenara bırakacaksınız. Diğer parçayı başlayacaksınız. Yani iki parçayı aynı anda yürütün. Özellikle yuvarlak olan modellerde ama birbirinin aynı olması gereken iki modelde hemen bunu bırakın. İkinci parçaya geçin ve bir, bir sıra bundan, bir sıra diğer parçadan, bir sıra bundan, bir sıra diğer parçadan örün. O zaman göreceksiniz ki iş kusursuz çıkacak. Şimdi tekrar köşeye geldim. Boşluğa bir sık iğne, bakın şu iki zincir çektiğim yere iki zincir, bir sık iğne ve arada bakın bir, iki, üç tane sık iğnem var. Bir sonraki sıra bu beş olacak, sonra yedi, sonra dokuz diye artarak gidecek. Evet, şimdi tekrar köşeye geldim. Burada boşluğa iki zincirin içine bakın, boşluğa bir sık iğne, iki zincir, tekrar aynı boşluğa bir sık iğne. Şu kenarı da bir kere daha göstereyim. Ondan sonra birleştirmeyi ve sapı anlatacağım size. Ondan sonraki her noktaya tek sık iğne yapıyorum. Bu modeli dolamalı sık iğne ile trabzanla da yapabilirsiniz. Mantık hepsinde aynı. Sayılara dikkat ediyorsunuz ve köşe arttırmalarına dikkat ediyorsunuz. Her şekilde yapabilirsiniz. Sayılar doğru olursa şablonda doğru oluyor. Bakın son sık iğnemi yapıyorum. Köşeye geldim. Yani şu iki tane zincirin olduğu noktaya geldim. Şimdi burada direkt boşluğa batıyorum. Bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne. Burada şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğne oldu. Şimdi tekrar boşluğa geldim. Boşluğa bir sık iğne, iki zincir, bir sık iğne ve döne döne bu işlemi yapmaya her köşede devam ediyorum. Çantamın eni ve boyu istediğim mesafeye geldiğinde ne yapacağım? Ee, bir şu sırayı tam orta noktasından şu sırayı sayacağım. Sonra bu sırayı sayacağım. Sonra bu sırayı sayacağım. Bu sırayı sayacağım. Eşit olduğuna emin olduğum yerde kenarda, e, çantaların iki yüzünü de bitireceğim. Sonra çantaların tersini çevireceğim. Her ikisinde de. Şöyle gösterelim. Ve iki yüzü çantanın arkasından sık iğne tekniğiyle, şuradan daha net gözükecek sık iğneler. Sık iğne tekniğiyle komple köşelerden, üç köşeden itibaren, yani buradan, buradan ve buradan birleştireceğiz. Ağız kısmı kalacak sadece. Birleştirdikten sonra çantayı ters çevireceğiz. Tekrar ön yüzüne çevireceğiz. Ve dönerek ağzındaki şu işlemi yapacağız. Bu ağzındaki işlem nedir arkadaşlar? Onu da hemen göstereyim size. Sık iğnenin dibindeki deliğe her, tığın üstüne almadan sık iğne yapar gibi ama uzun çekiyorum. İşlem bu. Sık iğnenin dibine batıyorum. Çekiyorum. Normal sık iğne yapıyorum. Sık iğnenin dibine batıyorum. Çekiyorum. Sık iğne yapıyorum. Buna uzun sık iğne diyoruz. Yaparken de şöyle elinizle düzeltirseniz bu ilmeklerin hepsi birbirinden düzgün durur. Tekrar batıyorum dibine, çekiyorum yukarı, bu şekilde. Bu ağzında iki tarafını böyle dönüyorsunuz. Bu da ağzın daha temiz bir görüntüye sahip olmasını sağlıyor. Şimdi sapa gelecek sıra. Çantanın sapı dantel angles dediğimiz bir model. Ee, kalınlığı için biz üç kat kağıt ip kullandık. Daha kalın olsun isterseniz dört ya da beş kat ip de kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı olarak ya da farklı çanta sapı da kullanabilirsiniz. üç kat ipinizi oldukça uzun saracaksınız. Sonra Şu tarafa geçeyim. Bir, iki tane çok sık olmayacak şekilde zincir atacaksınız. Sonra ikinci zincirden bir ilmek alacaksınız. Tığınızın üstünde iki ilmek birikecek ve biraz şöyle gevşetin, aynı hizaya getirin. Ondan sonra ikisinden birden çekin. Sonra bunu tutup içe doğru döndürün. Yani pardon, sizden dışa doğru döndürün. Ve şurada ilk anda çok batacağınız yer belli değil ama ondan sonrakilerde çok daha fazla. Buradaki ilk üç teli ve şuradaki ilk üç teli alıyorsunuz. Tekrar içinden geçiriyorsunuz ve şu şekilde gevşetiyorsunuz. Tekrar üçlü üçlü iki grubumuz olacak tığda ve ikisini birden çektim. Sonra tekrar dışa doğru döndürüyorum. Bakın artık batacağım yerler çok net belli. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane tel burada duruyor. Onlara şu şekilde alıyorum. Çekiyorum. Düzeltiyorum. Önce gevşetiyorum. Sonra ikisini birden alıyorum. Pardon. Burada şeye de dikkat edin. üç kat yapıyoruz ya. E, tığın hepsine gelmesine dikkat edin iplerin. Tekrar dışa doğru döndürüyorum. Bakın burada altı telim duruyor. Onları alıyorum. Çekiyorum. Önce biraz düzeltiyorum. Sonra tekrar sık iğne. Tekrar döndürüyorum. Buradaki altı tele. Bakın tekrar gösteriyorum. altı tele ilmek aldım. Ve iki tane üçlü grubum var. Onları çekiyorum. Tekrar döndüm. Batıyorum. Çektim. Bu şekilde çantanızın sapının uzunluğunu ister elde tutulur, ister omuza asılır. Hangi boyda istiyorsanız, bakın mesela burada iki tane tel geldi. Benim üç telim olması gerekiyordu. Onu tekrar söktüm ve çekiyorum. Evet. Çekiyorum. Birkaç tane daha öreyim. Nasıl durduğuna bakın. Evet. Bakın yanlarda şu şekilde bir görüntü oluyor. Düzgün yaptığınız zaman aynı görüntü diğer tarafta da. Sapların eşit olması için ya bu çıkıntıları sayın ya da yanlardaki çıkıntıları sayarak iki sapın eşit olmasını sağlayın. Evet arkadaşlar, bizim çantamız bu kadar.
Umarım videomuz size faydalı olmuştur. Hepinize örgüyle kalın, sevgiyle kalın diyorum. Ee, Üreten Eller Dünyası Hobi Evi'nin e, YouTube sayfasını takip etmeyi, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bizim sizden istediğimiz bu. Instagram hesabımız Üreten Ellerimiz. Anlattığımız tüm e, ürünleri, malzemelerini atölyemizde bulabilirsiniz. Bizden e, D M ile ya da sıfır iki yüz on iki beş yüz kırk üç yirmi beş yetmiş birden ulaşarak e, bütün malzemeleri temin edebilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.